Ben, ben gidip bakayım. Aa, Sanskar, lütfen üzülme. Ama Lakshya hala Swara konusunda sana kızgın. Yani eğer burada kalırsan...
Peki Ragini. Git.
Neden gülüyor? Neden gülüyorsun?
<laughs> Yok bir şey.
Ne gülüyorsun Lakşya? Ne gülüyorsun Lakşya? <laughs> Söylesene.
<laughs>
Lakşya!
Hatırladın mı? Arkadaşlığımız böyle başlamıştı. O zaman da ağlıyordum.
Evet.
Bu arada çok şirin oldun.
Şirin mi oldum? Şirin oldum demek ha?
Tanrım, yine arkadaş oldu bunlar.
Şirin mi oldum ha?
Tamam, tamam, tamam al. Al hadi al. Tamam al.
Gösteririm sana ben.
Swara'yı böyle gülerken görmek çok güzel oldu değil mi? Evet. Onu ancak Lakshya böyle güldürebilir.
<laughs>
Uzun zamandır böyle güldüğünü duymamıştım. Sanırım Lakshya ile Swara anlaştılar. Swara kabul ettiğine göre artık birlikte olacaklar demektir.
Herkes seni hatalı gördü. İzin verseydin sana anlatabilirdim. Bu evliliği sürdürmemek ikimizin kararıydı. Sadece senin değil. Ragini de Lakşya'ya şans vermemi istiyor. Lakşya'ya bir şans vereceğim. Vitaminlerini unutma Sanskar. Şu çekmeceye koydum. Her sabah alman gerekiyor. Sakın unutma.
Aa, aa, gel, onları tebrik edelim. Hadi Sanskar.
Benim mahkemeye gitmem gerekiyor.
Ama Lakşya imzalamadan veremeyeceğini söylemiştin bana.
Sonra hallederim.
Olabilir tabii. Gerçi Lakşya artık işle ilgilenemeyebilir. Bugünden sonra çok mutlu olacak. Mutluluktan işle ilgilenemeyebilir. Sanskar, sen de Swara'yı seviyordun. Kalp acısını Tanrı kimseye vermesin. Aşk kimsenin çekmemesi gereken bir ceza. Seni çok iyi anlıyorum Sanskar. Çünkü ben de Lakşya'yı, ben de Lakşya'yı... Ama onları kavuşturmak bizim görevimizdi. Çünkü bizim yüzümüzden çok acılar çektiler. Bu yüzden bir daha onların arasına girmemeliyiz. İyi ki onları görmeden gittin Sanskar. Eğer gerçeği öğrenseydin seni üzmeyi başaramazdı. Çok acıyor değil mi Sanskar? Benim de acıyor. Ama kimse görmüyor.
Abla, neden mahalleye geldik biz? Swara ile Ragini'yi annelerine şikayet mi edeceğiz? Abla, sence bu iyi bir fikir mi?
Sujata, bak sana yalvarıyorum. Soru sormayı bırak artık. Ve ne diyorsam onu yap.
Aa, siz mi geldiniz?
Merhaba Bayan Parvati.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Ee, Şekar'la Şarmiş de mabede gittiler. Şimdi gelirler. Ee, siz neden e, e, böyle ani... E, her şey yolunda mı? Ragini?
Bak Bayan Parvati, hiçbir şey yolunda değil.
Dur biraz. Hayır, bakın. Sizinle bir konuda konuşmak istiyorduk. Ama siz önce oturun lütfen. Oturun, oturun, oturun. Oturun.
Ne oldu Bayan Annapurna?
Size nasıl söylesem?
Bayan Annapurna ne oldu?
Biz buraya çiftlik evinden geliyoruz.
Zaten benim yüzümden yeterince acı çektiniz. Benim günahlarım yüzünden ikiniz bir sürü sorunla karşılaştınız. Çok büyük bir günah işlediğimi biliyorum. İki evli insanı bir araya getirdim. Kocamla kız kardeşim beni bunu yapmaya mecbur bıraktılar.
Ne diyorsun Bayan Annapurna? Siz olanları yanlış anlamışsınızdır.
Hayır hayır, yanlış anlamadık Bayan Parvati. Ben de buna inanamadım. Biz hepsini kendi gözlerimizle gördük.
Bakın. Bazen gördükleriniz doğru olmayabilir.
Çok haklısınız. Lütfen yanlış bir şey düşünmeyin. Buraya size Swara'yı şikayet etmeye geldiğimi de düşünmeyin lütfen.
Bayan Annapurna, siz de biliyorsunuz. Her zaman işler gördüğümüz gibi olmayabilir.
Haklısınız. Peki. Siz öyle diyorsanız.
Oturun, buyurun. Hadi.
Swara, her şey yolunda mı? Yüzündeki de nedir böyle?
<laughs> Biliyor musun? Lakşya beni asla zorlamayacağını söyledi. Hayatıma geri dönebileceğimi söyledi. Benden bir şey istemiyor.
Dostluk hariç.
Tabii ki. Dostluk hariç.
Swara, biliyor musun Sanskar buraya geldi.
Sanskar mı geldi? Nerede? İyi haberi ona da vereyim hemen.
Evet gitti. Ona içeri gelmesini söyledim ama sanırım kahkahalarınızı duydu ve... Olamaz. Yoksa sizi duyunca yanlış mı anladı o?
Hayır, hayır, hayır. Öyle olmamıştır. Ben onu arayıp söylerim.
Swara, bunu ona sonra söylersin. Önce kutlama yapmalıyız. Hadi dondurma yiyelim. Uzun zamandır ilk defa sizi mutlu görüyorum. Bundan daha büyük mutluluk olabilir mi? Benim için çok önemli bir an. Hadi Swara.
Ragini, bir dakika. Senden bir şey istesem yapar mısın?
İstemen yeter Swara.
Ragini'yi affet.
Ettim, ettim.
Yürekten.
Yürekten. Ragini'yi yürekten affettim.
Peki ona bir şans daha verir misin?
Üzgünüm Swara. Ama bu istediğini yapamayacağım.
Neden Lakşya? Ben sana bir şans vermiştim. Sen neden Ragini'ye bir şans vermiyorsun? Ragini'yi affettin. Ragini seni çok seviyor Lakşya. Bütün yaptıklarını sadece seni çok sevdiği için yaptı. Eğer benim durumumu mantıklı bir şekilde anlayabiliyorsan, beni bırakabiliyorsan, aynını neden Ragini için yapamıyorsun?
Peki, peki. Ragini'ye bir şans vereceğim.
<laughs> Gerçekten mi?
Ama Ragini'nin hayatımın bir parçası olacağı garantisini veremem sana. Sadece bir şans vereceğim. Sonucunun ne olacağını hiç bilmiyorum.
Olsun. Ona bir şans vermem bile benim için yeterli. <laughs> Senin için çok sevindim Ragini. Şimdi dondurma yiyebiliriz. Bugün iyi bir gün, mutlu haberler aldık. Tatlı bir şeyler yemeliyiz. <laughs>
<laughs> Evet.
Ama sonra bütün aileye gerçekleri anlatmamız gerekiyor Ragini. Yalan ve numara hepsini bitireceğiz. Hadi Lakşya.
Tabii ama bir şey unutmadın mı sence?
Ben...
Çantan içeride kaldı. Git al.
Evet. Ben... <laughs> Ragini telefonu ver. Sanskar'ı da aramalıyım.
Baksana abla. Yeni gelinlerimiz ne yapıyorlar?
Swara, ne oldu? Üzgün görünüyorsun sen. Çiftlik evinden dönerken çok daha, çok daha mutluydun.
Hayır Ragini, ben iyiyim. Sadece annemle yengem için endişeleniyorum. Pedere Rangoli'yi yapacağımızı söylememin asıl sebebini anlamamış olabilirler.
Evet. Ben de bunu bilmek istiyordum işte.
Anne.
Neden bunu yaptın?
Anne.
Bir dakika, bak Swara. Rangoli'yi yapman tamam ama balık resmi yapmaya kalkma sakın. Ne yapmak istiyorsun ha? Onu söylesen.
Anne. Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Rangoli'yi yapma kararını verme sebebim Peder'in ailemiz hakkında yanlış bir düşünceye kapılmasını istememem. Hepsi o.
Swara. Peki şunu sorayım. Bunu hangi hakla yapıyorsun?
Merhaba Bayan Annapurna, merhaba Bayan Sujata. Nasılsınız bakalım? Aslında buraya Kesar Barfi tarifi almak için gelmiştik biz.
Gelinimiz çok güzel rangoli yapmış.
Aa, e bu rangoli bir, bir şey değil. Ben daha güzellerini yapıyorum. Ablamın odasındakini göstereyim. Hadi gelin. Ablamın odasına götüreyim sizi hadi.
<laughs> Gel gel.
Ne oldu Swara?
Ne demek ne oldu? Yengemle annemin bana ne kadar kızdıklarını görmedin mi? Yengem benimle hiç böyle konuşmamıştı. Bir anda ne oldu ona öyle?
Bir şey yoktur bence. Sadece...
Hayır Ragini. Kesin bir şey var. Herkese ne oldu böyle?
Çok teşekkür ederim. Bugün çok mutluyum.
Rangoli'yi yeni evli gelinler yaparsa kocalarının işleri daha iyi gider. Ve kocaları da bu çabalarına karşılık hediyelerle teşekkür ederler.
Benim buna hiç hakkım var mı? Ben hala kocan olmaya layık mıyım?
Mutlu Diwaliler. Bu senin için.
Lakşya, onu bana değil Ragini'ye vermen gerek.
Swara, herkese aldım. Önce seni gördüğümden sana veriyorum.
Öyle mi? Peki Ragini'ye ne aldın?
Swara, açıkçası bir şey almadım. Yani ben buna karar veremedim. Sen söyle, ne alayım?
Alacak mısın? Ona bu eteği ver. Bence ona çok yakışır.
Bunu mu?
Hı hı.
Ama ben bunu sana aldım. Sende kalacak.
Hayır Lakşya, istemiyorum.
Lütfen Swara konuşma.
Bak sana söyledim, inat etme de beni dinle.
Lütfen tartışma, bunu sana aldım.
Lakşya. <laughs> İntikamım tamamlandı.
Ne intikamı bu?
Unuttun mu? Çiftlik evinde yüzüme boya sürmüştün. Ben de sana sürdüm.
Ne?
<laughs>
Swara seni...
Uzun zamandır böyle güldüğünü duymamıştım. Sanırım Lakşya ile Swara anlaştılar. Swara kabul ettiğine göre artık birlikte olacaklar demektir.
Bana süremezsin.
Sanskar ne zaman geldin? Sanskar dinle. Sanskar ne oldu sana?
Bir şey olmadı bana. Sadece yorgunum o kadar.
Sanskar yalan söyleme. Bana ne olduğunu hemen söyle. Olanlar yüzünden mutlu değil misin?
Ben çok mutluyum. Gideyim. Çok işim var.
Ne oldu buna böyle?
Tatlı tarifini vermen gerçekten çok çok iyi oldu. Yoksa kızıma bunu yaptırmam.
Aa, Sanskar gelmişsin. Sen çabucak elini yüzünü yıka. Sana yemek hazırlayayım oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş, bulduk.
Hoş bulduk.
Aç değilim anne.
Bu çocuk dünden beri bir şey yemedi.
Tamam, gelin, gelin.
Swara bu yaptığının intikamını alacağım. Sonuçta Lucky'ye bulaştın sen.
Peki Bay Lucky. Sen git de rangoliyi bitireyim. Ve rahatsız etme.
Ya gitmezsem?
Ne yapacaksın?
Abla.
Gel Sujata. Çok işimiz var.
Vay canına Swara. Ne güzel elbise. Sen mi aldın Lakşa? Swara için mi? Çok güzelmiş. Bu sana çok yakışır. Gerçekten.
Hayır Ragini. Lakşya bu eteği sana aldı.
Gerçekten mi?
Evet Ragini.
Teşekkürler. Bunu Diwali'de giyeceğim.
Ah.
Bu sana çok yakışacak.